Evet arkadaşlar. Ürünümüz Onu söket yeri kalmadı.
Nereye gidiyor?
Einhell Planya'yı tanıtacaktım ben size bu videomda. Burada kalınlığı aldım. Kalınlık ile ortalama şurada göstereyim. Ne kadar? 1.5 yani 1,5 milim kalınlığında tıraş ediyor. Makine kendim el yapımı yaptığım talaşırma makinesi. Bir tane süpürge yetmediği için mecburen ikinci süpürgeye delik açtım. Böylece bir varil, bir iki parçayla kendi işimi görecek kadar bir talaşlama makinesi getirdim. Bir emsalleri yine 5 milyardan başlıyor. Ortalama şu an bir Planya Einhell'ın 10.000 lira falan. Yani dedim 1000 liraya ben bunu hallederim. O öyle de oldu ama daha iyi bir şey istiyorsanız bir tane salyangoz motor ayarlayın. Sanayide biraz para harcayarak çok güçlü bir talaş makinesi yapabilirsin ama illa bir tane varil şart. 130'luk varil şu an bu gösterdiğim 130'luk varil ne kadar desem ben size 500-600 lira ama bir yerden bulursunuz. Evet, iş görüyor mu? Görüyor diyeyim ben size. Yarı yarıya bakın dolmuş. Biraz karanlık ortam olduğu için ben size gösteremiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi ürünün iyi ve artı yönleri var. Zaten ürün 30 kilo. Başka sorusu olan varsa yardımcı olurum.